Herkese merhaba. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzellikler getirsin hepimize inşallah. Evet, Oğlak Burçları için kapattım. Falımı yorumluyor olacağım sevgili arkadaşlar. Oğlak Burçları hanenize ya yeni bir eşya alacaksınız ya yeni bir birey mi dahil oluyor bilmiyorum. Hanenize yeni bir güzellik geliyor ve sanki buna çok sevineceksiniz. Yani ne bileyim, belki de almak istediğiniz bir şey alıyorsunuz. Uzun zamandan beri böyle bir düşünceniz vardı. Ya yeni bir şey yani bir güzel haber de olabilir. Hanenize bir güzel bir paylaşım var. Bu kadar bir şey birileri için koşturmanız var. Bilmiyorum nedir. Devamlı böyle yollara gidiyorsunuz. Bu uzak bir yol değil gördüğüm kadarıyla. Ufak küçük yollar ama böyle hiç durmuyorsunuz sanki. Böyle oradan oraya oradan oraya bir takım işlerinizi halletmeye çalışıyorsunuz. Bu aralar bir koşturmanız olacak. O 14 4 çıkmış. 14'ünde olabilir. Bir haber alıyorsunuz sanki. Yalnız sizin mi bilmiyorum, ailenizden birinin mi bir ayağıyla ilgili bir ayak çıkmış, bacak ya da kemiklerle ilgili bir sorunu var. Ufak bir kaza da geçirebilirsiniz. Bir kırık gibi bir şey de olabilir. Bir şey atlatılacak yani. Siz bir şeye adım atıyorsunuz. Yani yeni bir başlangıcınız var. Ve sonrasında bir kutlamanız var sevgili oğlaklar. Bu yakın bir zamanda sanki böyle bir küçük bir şey yaşadınız mı bilmiyorum. Bir kayıp bu büyük bir ihtimalle. Yaşadığınız bir ya da işte bayağı kötü bir olay atlatmış olabilirsiniz. Bununla ilgili sanki tekrar böyle duygularınız mı depreşiyor? Tekrar böyle bir sıkılıyorsunuz ama geçmiş bir şey bu, yaşadığınız bir şey. Yani hani böyle bir şey yaşayacaksınız anlamında söylemiyorum. Bunu böyle düşünerek böyle üzüntü duyuyorsunuz sanki. Bazı konularda sanki böyle bir pişmanlığınız mı var? Bir düşünceniz, pişmanlığınız var sanki sizin. Saçları böyle sanki dalgalı gibi koyu renk olan birinden de güzel bir haber alacaksınız. E, sizde de sanki böyle parayla ilgili bir akış var. Yani bir gelip giden paralar var ya da ihtiyacınız mı var? Hani kredi anlamında mı bir şeye bir talebiniz mi var? Sizden de talep ediliyor olabilir. Bir erkekle sırt sırta dönmüşsünüz. Yani size kızgın olan birisi var. Bir kavganız olmuş herhalde. Ya da birinin böyle bir olayı var. Bunlar bir çift, bir karı koca. Bunu siz duyacaksınız herhalde. Siz böyle ortalığı mı yatıştıracaksınız bilmiyorum. Ya da Böyle bir erkek, bilmiyorum, hastalık olayı da olabilir. Birisinin böyle hayatında böyle bir yükselme var. Yani siz bir oğlak annesi ya da babasıysanız çocuğunuzla ilgili bir yükselme olabilir ya da ne bileyim yeğeniniz olabilir. Birinin okul hayatıyla ilgili güzel bir ya da siz işte üniversite öğrencisiniz, işte bir yükselme, bir başarı, iş, bir işteyse bir o iş yerinde bir terfi olayı olacak ve bunu sizinle paylaşacak, mutlu olacaksınız. Yani sevineceğiniz olaylar var. Ama bir de biraz hastalarla, sanki hastalıklarla ilgili bir ufak bir uğraşlarınız var. Dediğim gibi hanenize güzel bir haber gelecek. Yani bir ya da paket. Size de şey çıkmış böyle sanki tayin olayınız mı var? Ani bir taşınmanız var sanki. Bu düşünülmüş bir şey değil. Bir anda olacak bir şey. Onun için dedim acaba dedim hani tayin atıyorum. X şehrinde oturuyorsunuz. Bir anda bir şey çıkacak, tayin gibi bir şey. Sizin ya da eşinizin başka bir ile gideceksiniz. Ve göz aydını çıkmış. Bir para geçecek elinize. Ama çevrenizde sizi sanki böyle çekemeyen birisi mi var? Bilmiyorum. Yani size karşı böyle bir işte farkında değilsiniz belki de ama çok yakınınızda birisi bu. Sanki ya hanenize girip çıkan birisi, bir tanıdığınız mı, komşu, gördüğünüz ya da iş yerinde devamlı karşılaştığınız birisi olabilir. Böyle birinin size karşı böyle bir şey var, bir kıskançlığı var sanki. Yani gıpta ediyor da olabilir, bilmiyorum, illa şey anlamında değil ama sanki böyle biraz nazara değen biri size karşı. Ama yine de her şeye rağmen temiz çıkmış hanenizde ve güzel haberleriniz var. Bir kutlamanız var bunun yanında. Her şey gönlünüzce olsun sevgili oğlaklar. Bu hafta bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.